Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, o eskiden video çektiğim şeyi e, bebekleri konuşturacağım demiştim ya size. De, bebekleri konuşturacağım. Ve işte bu bebeklerle konuşturacaktım. Ve şimdi konuşturmaya başlayacağız. Of, eve geçelim neyse. Eve geçme zamanı geldi. Şimdi evin kapısını açalım. Kapıyı açalım. Ay, açamadım. Şimdi eve girelim. Aa, parçası düşmüş. Takmam lazım. Hmm. Nasıl çıkıyor ya, ben onu anlamıyorum ya. Kırılıyor herhalde. Neyse. Ayakkabımı şurada çıkartayım. Ayakkabımı şurada çıkartayım. Şu kapıyı şöyle bir takılsa. Tamam. Şuradan şöyle bir çıkalım. Buraya girelim. Evin içine girelim. Neyse. Evin eşyalarını dizeceğim. Yeni taşındığımız için. Ay. Ee, evin eşyasını dizmek istiyorum. Şimdi şöyle şu çantayı bir çıkartalım. Yani çıktı çıkartacağız yani. Şimdi evi çok güzel yapacağız. Düzenlememiz lazım. Her şeyi yapmamız lazım. Eşyalarını getireyim. Çok ağırmışlar. Eşyaları dizeyim ben. Buraya oturayım. Hizmetçi çağır. Hizmetçi, hizmetçi. Ya neden beni çağırıyorsun? Dizmem mi lazım? Evet, dizmen lazım. Evimizi dizmen lazım. Tamam, hemen dizeyim. Allah Allah. Ben hizmetçi değilim yalnız. Şu eşyaları şöyle çıkartalım. Neyse. Aman dağılıyor yer. Eşyalar çok küçük ya. Şunu şöyle koyduk. Ya da şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle bir dizelim. Evet, güzel olur galiba. Yok, böyle olmadı. Böyle koyalım. Ay. Of ya. Bütün eşyalar düşüyor ya. Neyse, onları sonra kaldırırım. Aman, bugün neden sakatlık var bende her gün ya? Ne oluyor ya? Ya Rabbim ya. Bugün neler oluyor? Ters koydum. Ay, bu da düşmese iyidir. Ne? Ben hemen yerdekini alıp geliyorum.
Hmm, pasaportmuş. Pasaport okula yaptığımız. Hemen başlayalım. Şimdi bir dizmemize gerek kaldı. Biraz daha dizmemiz lazım. Dolabı buraya koyduk. Da çalışma masasını buraya koyduk. Tek bir bir şey kaldı. Tek bir şey değil yani. Şunları şuraya koyduk. Aynen. Şimdi kaydırak. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi ne yapsak acaba? Neyi nereye koysak? Son üç şey kaldı. Şunları şuraya dizileyim. Ve misafir gelecek, az kaldı. Yeni evimize var. Ev için geliyorlar. Ya da şu. Da böyle mi koysak? Yok, şurada kalsın. Hı. Tamam. Misafirlerim mi geldi kızım? Hayır. Yani evet. Aha. Aman ben kafam karıştı ya. Ha, ben misafirleri bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Tamam. Şimdi misafirleri bekleme zamanı geldi. Ay, evi darmadağın edecektim yani. Az kalsın. Neyse dışarıda bekleyeyim. Tamam, düşüyorum ya. Neyse bir yerde uzanayım bekleyeyim. Ne bir yerde de uzanılmıyor ki ya. Nerede oturayım ya? Hı. Ya da şurada oturayım. Bir şey olmaz yani. Tak tak. Kim geldi ya? Ha, misafir gelmiş. Anam sandalye düştü. <gasps> Tak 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 tak. Anam. <gasps> Ha. Tak tak. Tak tak. Açar mısınız kapıyı misafir? Geldik ya. Evi görmek için. Ay tamam, kapıyı açıyorum. Çık. Tamam, geçin böyle. Tamam, ayakkabınızı burada çıkarın. Ay çıkarttım sonunda. Ah, şükür Allah'a. Ne güzel bir yermiş. Maşallah. Nazardan korusun. Evet evet. Öyle ya. Senin kızın geldi mi? Ay düştüm.
Of ya. Her gün bir sakatlık oluyor. Senin kızın geldi mi? Yok, bugün gelecek mi bilmiyorum. Okulda ya. Şimdi gelir ya. Tamam, biraz oturup konuşalım belki şimdi. Şu kaydırağı şuraya koyalım. Çocukcağız sonra gelince oynar. Biz şimdi burada oturalım. Ayakkabıları şuraya koyalım. Şimdi diğer köşeye de ayakkabıları koyalım. Kendi ayakkabımı koyayım şu köşeye de. Neyse, o orada kalsın. Şimdi şunu da buraya koymadım. Tamam. Burada böyle bekleyelim. Konuşalım, sohbet edelim. Ee, oğlun nasıl? Eyvallah, İstanbul'da. Hmm. Senin kedin ne? Senin kedin olacak mı acaba? Getirecek mi bu? Yarın alacağım ben zaten. Hmm, tamam iyi. Yarın bize resmini atar mısın? Atarım yani, niye atmayayım canım? Aa, kapı çaldı herhalde. Kızım geldi galiba. Din don, din don, din don, din don, din don, din don. Din don, din don, din don. Tamam. Merhaba anne. Merhaba Ayşegül abla. Ee, ev nasıl, güzel mi ya anne? Bir dakika, siz burada oturun, ben geliyorum. Telefon çalmaya gitti. Ben geliyorum, siz burada konuşun. Tamam. Şöyle ya. Ev dağınık oldu ya sanki. Çocuk dağıttı ya. Bir şey olmaz, şunu şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Oley, kaydırak varmış burada. Tık tık tık. Oo, yupi. Ay anne, özür dilerim, seni düşürdüm. Dan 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 dan. Kapıyı aç ya, evin sahibiyim. Tamam. Kedi aldım yalnız. Yarın alacaktım ama boş vazgeçtim. Anne, ben eve gideceğim. Tamam, git. Neyse biz konuşalım ya. Ben sonra bir saat sonra giderim zaten. O okuldan döndü ya, yoruldu. Ben arkadan bir şey saklıyorum. Ne saklıyorsun? Kedi aldım. Nerede aldın ya? Burada var ya. Ay çok tatlı. Hı. Anne. Hı. O, o ne dedi ya? Ne şirin bir kediymiş.
Piş, piş. Nasıl da horluyor ya. Neyse biz kediyi rahat bırakalım. Biz de uyuyalım artık. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Tekrardan yarın görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. İzlemeyi ve izlemeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.